Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Ahmet Hoca. Bugün kütle çekimi ve Kepler Kanunu beraber işleyeceğiz. Doğada dört temel kuvvet vardır. Güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve bunların içerisinde en küçük kuvvet olan kütle çekim kuvvetidir. Kütle çekim kuvveti iki kütlenin birbirine uyguladığı çekme kuvvetidir. Burada kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşit, ancak vektörel olarak baktığınızda kuvvetler birbirinin zıttıdır. M kütleli bir gezegenin üzerinde bulunan cismin ağırlığı yerin merkezine doğrudur. Burada kütle çekim kuvvetini yazacak olursak mg ağırlığı G birinci kütle, dünyanın kütlesi yani gezegenin kütlesi bölü aradaki mesafenin karesidir. Dolayısıyla burada yer çekim ivmesini bulursak G gravitasyon sabiti, bu sabiti ezbere bilmemize gerek yok, soruda lazım olursa vermek zorunda. Gezegenin kütlesi bölü uzaklığın karesi. Dünyamız tam bir küre olmadığı için kutuplardan basık olduğundan dolayı dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kutuplar basık olduğundan dolayı merkeze daha yakındır. Merkeze daha yakın olmasından sebep burada R1 R2'den daha büyüktür. Merkeze yaklaştığından dolayı dünya üzerinde giderken merkeze yaklaştığından dolayı yerçekim ivmesi artar. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yerin merkezine yaklaştığından dolayı yerçekim ivmesi artar. Gezegenin merkezine doğru yani magmanın içine doğru gidildikçe yerçekim ivmesi azalır. Burada G gravitasyon sabiti dünyanın kütlesi bölü uzaklığın karesi ne bakarsak burada dünyayı homojen olarak düşünerek D dediğimizde kürenin kütlesi V çarpı D'den yerine koyarız. Kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küp. Buradan yerine koyduğumuzda G yer çekimi gördüğünüz gibi sabitlerin içerisinde değişken olan bir tek yarıçap var. Yer çekimi yarıçapa bağlı olarak yani doğru orantılı olarak azalacaktır.
Dünyanın merkezine doğru, gezegenin merkezine doğru gittikçe yerçekim ivmesi doğru orantılı olarak azalacak. Dünyanın dışında merkezden itibaren alarak bakacağız. Dikkat edin. G M bölü uzaklığın karesi. Uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak azalacaktır. Uyduların hareketi. Dünya etrafında dolanan uydular bir kütle çekim kuvveti etkisinde dolanmaya devam etmektedir. Buradaki hızından dolayı cisim dünyanın üzerine düşmez. Kütle çekim kuvveti burada merkezcil kuvvete eşittir. Düzgün dairesel hareket yapar. Merkezcil kuvvete eşitlediğimizde burada dolanabileceği hız büyüklüğünü bulabiliriz. Ve hız büyüklüğünün yerine çembersel harekette gördüğümüz W çarpı R açısal hız çarpı yarıçap formülünden eğer yerine koyarsak T periyodunu 4 pi kare R küp bölü G sabit çarpı M dünyanın kütlesi şeklinde bulabiliriz. Burada periyot üzerinde kütlesine bağlı olmadığını, yani uydunun kütlesine bağlı olmadığını söyleyebiliriz. Kütle çekim enerjisi kuvvet ve uzaklık arasındaki grafikte kuvvet yol grafiğinin altındaki alan bize enerjiyi verir. Yani sonsuz uzaklıktan eğer bir cismi R kadar uzaklığa getirdiğimizde sahip olduğumuz enerji bu şekilde bulunabilir. Ya da bunu matematiksel olarak şöyle de söyleyebiliriz. F çarpı X. F yerine kuvveti yazarsak D'ler sadeleştiğinde işin yani enerjinin büyüklüğü G büyük M küçük m bölü D olur. Burada eksi koymamızın sebebi burada sonsuz uzaklıktan iki tane cismi D kadar mesafeye getirdiğimizde buradaki negatif iş yapmamızdan kaynaklıdır. Burada kuvvetler çünkü zaten birbirlerini çekiyorlar. Birbirlerini çektikleri için bunların D kadar mesafeye getirdiğimizde kuvvetler iş yaptığı için potansiyel enerjisini azaltmış oluyoruz. Dolayısıyla bu eksiği oradan dolayı ilave etmemiz gerekiyor.
Kurtulma enerjisi, cismin sahip olduğu enerjiyi sıfırlayacak olan enerjiye kurtulma enerjisi diyoruz. Bu enerjiyi verebileceğimiz kinetik enerjiye eşitlediğimizde kurtulma hızını da bu şekilde bulabiliriz. Uyduların bağlanma enerjisi. Uydu dolanırken bir kütle çekim potansiyel enerjisi vardır. Bir de kinetik enerjisi vardır. Dolayısıyla kütle çekim potansiyel enerjisi ve kinetik enerjisi toplamı uydunun o andaki toplam enerjisini verir. Bu toplam enerjisini sıfırlayabilen enerjiye bağlanma enerjisi denir. Burada mv kare bölü r merkezcil kuvvetle kütle çekim kuvvetini eşitleyerek V hızını bulabiliriz. Bu V hızını yerine koyduğumuzda sonuç olarak eksi G M M bölü 2R şeklinde buluruz. Ve bunu sıfırlayabilecek enerjiye de bağlanma enerjisi denir. Kepler kanunları. Gezegenler eliptik yörüngede dolanırlar. Uydular çembersel yörüngede dolanırlar. Eliptik yörüngenin iki tane merkezi vardır. Birinde Güneş bulunur. Dünya dolanırken bazen Güneşe uzak, bazen de Güneşe yakın olur. Burada dünyanın dolanmasını sağlayan belli bir hız büyüklüğü ve Güneşe doğru çeken bir kütle çekim kuvveti vardır. Bu kütle çekim kuvveti uzakken küçülecek, yakınken daha büyük olacaktır. Güneşe yaklaştığında ve uzaklaştığında açısal momentumda gördüğümüz kuvvetin burada tork etkisi olmadığı için dolandığı süre boyunca açısal momentumu korunur. Yani sonraki momentumu önceki momentumu her zaman eşittir. Yaklaştığında yarıçap azaldığından dolayı hızı artacak. Uzaklaştığında yarıçap artacağından dolayı hızı azalacaktır.
Güneş etrafında dolanan gezegenlerin burada kütle çekim kuvvetini bulurken G güneşin kütlesi gezegenin kütlesi bölü R kareden bulacağız. Burada R'si en küçük olan X ve kütlesi en büyük olan X olduğu için F X kuvveti en büyüktür. Y ve Z'nin kütleleri eşit ancak Y daha yakın olduğu için R kare ile F ters orantılı. Dolayısıyla Y'ye uygulanacak olan kuvvet Z'ye uygulanacak olan kuvvetten büyüktür. Periyotlar kanunundan R küp bölü T kare sabite eşittir. Dolayısıyla burada R'si en büyük olanın T'si de en büyük olacaktır. TZ TY'den, TY de TX'ten büyüktür. Hızlarının karşılaştırılması kütle çekim kuvvetini yani G, M gezegenin kütlesi bölü R kare merkezcil kuvvete eşitlersek M V kare bölü R'den buradaki hız büyüklüğü kütlelere bağlı değil. G güneşin kütlesi bölü R'ye bağlı. Yani R yarıçapı küçük olanın hız büyüklüğü fazla olacaktır. Buna göre en hızlı olan merkeze yani güneşe en yakın olan olacaktır. Vx büyüktür, Vy büyüktür, Vz olacaktır. Dünya üzerinde yer çekim ivmesi K noktasında kütle çekim kuvveti için yazıyorduk. G dünyanın kütlesi bölü R kare. Normalde L noktasında böyleydi. Ancak dünyanın merkezine doğru gidildikçe buradaki kütle büyüklüğü azalacağından dolayı bunun yerine D çarpı 4 bölü 3 pi R küp bölü R kare yazdığımızda K noktasındaki yerçekim ivmesini D 4 bölü 3 pi R diye buluyorduk. L noktasında yarıçap 2R olacağı için burada G D 4 bölü 3 pi R küp, R burada 2R kadar, yarıçapı 2R almamız lazım.
Şuranın her birine R dersek 2R'nin küpü bölü R kare yani 2R'nin karesi. Dolayısıyla L noktasındaki yerçekim ivmesi en büyük, K noktasındaki yerçekim ivmesi ona göre daha az. M noktasındaki yerçekim ivmesini bulursak G sabiti, dünyanın kütlesi 4 bölü 3 pi 2R'nin küpü bölü uzaklığı bu sefer merkeze göre alırsak 3R'nin karesi olur. Yani M noktasındaki yerçekim ivmesi K'ya göre D 4 bölü 3 pi 4 bölü 8 bölü 2'nin küpü 8, 3'ün karesi 9, 8 bölü 9 R eder. Yani buradaki GK ile GM'yi karşılaştırdığımızda dünyanın yüzeyinde zaten en büyük. GK ile GM'yi karşılaştırdığımızda GK GM'den daha büyük çıkıyor. GK'nın katsayısı burada 4 bölü 3. GM'nin katsayısı burada 32 bölü 27. Periyotlar oranından burada K'nın ve L'nin periyotları için K için R küp bölü T kare eşittir sabite. K için yazarsak burada 2R kadar uzaklıkta dolanan merkezden itibaren alıyoruz. R küp bölü TK'nın karesi eşit olacak sabite. Aynı zamanda L'nin 3R kadar uzaklıkta dolanan R'nin periyodu da aynı şekilde aynı sabite eşit olacak. Bunların birbirine karşı sabitleri TK'nın karesi bölü TL'nin karesi 2'nin küpü 8, 3'ün küpü de 27. TK bölü TL buradan oranlarsak ve karekökünü aldığımızda 2 kök 2 bölü 3 kök 3 çıkacaktır. Kütle çekim kuvvetleri oranı diyor. FK için kütle çekim oranı G sabit, Güneşin veya merkezdeki gezegenin kütlesi, buna güneş diyelim, çarpı K'nın kütlesi bölü mesafenin 2R'nin karesi. L'ye uygulanan kuvvet de sabit, merkezdekinin kütlesi, dolanan uydunun kütlesi bölü aradaki mesafe 3R'nin karesi. Buradan oranladığımızda 9 bölü 8 olarak çıkacaktır.
Gezegene en uzak olan noktada kütle çekim kuvveti daha küçük olduğu için merkezcil kuvvet de daha küçük olur ve hızı daha az olur. Güneşe yaklaştıkça hız vektörümüzün büyüklüğü artacaktır. Yani V1 büyüklüğü V2'den fazla olacak. Burada güneşin merkezine doğru olan kuvvet tork etkisi olmadığı için açısal momentten hatırlarsanız önceki momentum sonraki açısal momentumuna eşit olacak. Yani açısal momentum korunmaktadır. Açısal momentum korunduğundan dolayı zaten hızın yorumunu da bu şekilde yapabiliriz. MV R1 ile MV R2 diye yazarsak R1'in küçük olmasından dolayı V1 büyüktür diyebiliriz. Kütle çekim potansiyel enerjisi. Potansiyel enerji nasıl buluyorduk? Eksi G birincinin kütlesi ikincinin kütlesi bölü aradaki uzaklıktı. Aradaki uzaklık azaldıkça buradaki değer artar. Dolayısıyla önündeki eksiden dolayı önceki enerjisi yani E2'deki enerjisi öndeki eksiden dolayı E1'den büyük olur. Yani K noktasından L noktasına geldiğinde potansiyel enerjisi azalır. Kinetik enerji neydi? Kinetik enerji 1 bölü 2 m v kareydi. Güneşe yaklaştıkça hızı artacağından dolayı kinetik enerji değerimiz artacaktır. Mekanik enerji yani kinetik enerji artı potansiyel enerji bir kuvvet uygulanıp hareket yönünde, hareket doğrultusunda bir kuvvet uygulanıp bir iş yapılmadığından dolayı toplam yapılan iş sıfırdır. Dolayısıyla cismin toplam enerjisi değişmeyecektir. Zaten burada kinetik enerjisi arttığı yerde yani L noktasında potansiyel enerjisi azalmıştır. Dolayısıyla toplam enerji değişmez. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.